Nihal Hanım, pandemi döneminde neden yirmi dokuz Ekim'de Anıtkabir'e gidilmeli dediniz ve neden gittiniz?
Zaten yirmi dokuz Ekimler benim çocukluğumdan beri ve benim gibi düşünen birçok arkadaşım ve çevrem için çok önemli günlerdi. Ama son yıllarda hepimizin bildiği gibi bizim gençliğimizde ve çocukluğumuzda yaşadığımız bayramları yaşayamıyorduk. Niye? Engelleniyordu. Özellikle resmi bayramlar, hele ki Cumhuriyet'in kuruluşunun bayramı olan yirmi dokuz Ekim'i gönlümüzce kutlayamıyorduk. Hatta bir yıl Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak bir organizasyon yapıldı. Ankara'ya gideceğiz ve Taksim'de otobüsler durdurulmuştu. Benim polislere dert anlatma görüntülerim vardır. Niçin gidemiyoruz, niçin yasaklanıyor diye. Oraya mitinge gideceksiniz demişlerdi. E, miting de yasal hakkımız ama biz gitmek istiyoruz demiştim ve izin verilmemişti. Ondan sonra da zaten doğru dürüst yirmi dokuz Ekim kutlayamadık. Bir ara yine resmi otoriteler e, bu tür bayramların e, askeri yapıları çağrıştırdığını, militer e, idareleri çağrıştırdığını, bu nedenle halkın kendisinin kutlaması gerektiğini söylediler. Peki dendi, o zaman halk kendisi kutlayacak ama ona da izin verilmiyor. Ve biz yirmi dokuz Ekim'i kutlayamadık. Ama bu sene artık e, bu salgında nasıl davranılması gerektiğini biliyorduk. Sosyal mesafe kurallarını, hijyen kurallarını. Ne olursa olsun yirmi dokuz Ekim'de Ankara'ya gitmek benim içimden geldi. Bunu Facebook'ta yazdım. Gideceğim dedim ne koşulda olursa olsun ve e, gerçekten gittiğim zaman e, mutlu oldum. E, yapmak istediğim, e, halkın hakkı olan ve yasaklanan bir hakkımı kullanmak e, istediğim için arkadaşlarım da bana destek verdi, oradaydı. Bu da ayrıca mutluluk verdi. E, dilerdim ki e, çok kişi bunu sağlık kurallarına uyarak yapabilsin. Cumhuriyet Bayramımıza hepimizin e, sonuna kadar sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü o bir simge. Cumhuriyet'in laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin simgesidir.